İnşaat sektöründeki tecrübelerini Northland projesiyle taçlandıran Integra Yapı Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Selahattin Uslu ile gerçekleştirdiğimiz röportajla projenin tüm detaylarını ekranlarınıza getiriyoruz.
iki bin bir yılından itibaren özgün mimarisi, malzeme kalitesi, hizmetleri ve teknolojik altyapısıyla yüksek kaliteli yaşam alanları inşa ederek anahtar teslim projeler yapan firma, proje başlangıcından anahtar teslimine kadar tüm süreçleri takip ederek satış sonrası hizmetleriyle müşteri memnuniyetine önem veriyor. Ülke ekonomisine katma değer ve insan yaşamına artı değer sağlama amacıyla yoluna başarılı bir şekilde devam ediyor. Firma Yönetim Kurulu Başkanı Selahattin Uslu anlatıyor.
Efendim biz Integra Yapı A Ş iki bin on altı yılında kurduk. Ondan önce yine biz inşaat sektöründeydik. iki bin altı yılından beri direkt inşaat sektöründeydik. Uslu İnşaat ile Özgaziantep'in birleşmesiyle Integra Yapı A Ş iki bin on altı yılında kuruldu ve Northland Ankara projesine birlikte başladık.
kırk üç dönümlük bir alanda hem yatay mimari hem de dikey mimari olarak toplamda üç yüz on üç konuttan oluşan bir yaşam alanı planladıklarından bahseden Sayın Selahattin Uslu sözlerine devam ediyor.
Northland kırk üç dönüm bir arsa üzerine otuz beş dönüm peyzajı olan tematik bir proje. E, toplam bu alan kırk üç dönüm bir alana üç yüz on üç konut sığdırdık biz. Hem yatay mimariyi hem dikey mimariyi birleşik kullandık. Biz Northland Ankara'da sadece konut değil yaşam alanı planladık. Aynı zamanda e, müşterilerimize yaşam alanı sunuyoruz.
Kapalı otopark, kapalı yüzme havuzu, kapalı spor salonu, açık hava spor alanları, yürüyüş parkurları, yedi yirmi dört kameralı ve fiziki güvenliği, hamam, sauna, sinema salonu, açık ve kapalı çocuk oyun alanları, bisiklet parkuru, hobi ve meyve bahçeleri gibi sahip olduğu sosyal donanımlarıyla proje, şehrin içinde, şehir karmaşasının dışında olağanüstü bir konsept sunmakta. Sayın Selahattin Uslu, sosyal yaşam alanlarından bahsederek sözlerine devam ediyor.
Biz burada bir artı bir, bir artı sıfır planlamadık. Ee, en küçük dairemiz üç artı birden başlıyor. üç artı bir, dört artı bir, beş artı bir ve yalı dublekslerimiz var. Yani biz buradaki hedef kitlemiz tam bir aile konsepti ve yaşam alanı dediğimiz gibi. Yaşam alanının içerisinde neler var? dört bin yüz metrekare biyolojik göletimiz var. Fitness salonumuz var, hamam var, sauna var, kapalı çocuk oyun, oyun alanı var, açık çocuk oyun alanı var, ee, kreş var, kafeterya var. Aynı zamanda her aileye üç ağaçtan oluşan bir hobi bahçemiz var. Yani insanlar Northland Ankara'ya girdiklerinde e, aynı zamanda yirmi bir tane dükkanımız var. Northland Ankara'da bütün gün yaşamlarını sürdürebilecekleri, e, adeta tatil özlemi dahi çekmeyecekleri bir yaşam alanı planladık. Efendim biraz önce de söylediğim gibi sosyal alanlarımızda bizim e, aklınıza gelebilecek her türlü etkinlik var. Masa tenisinden squash'a kadar. Yani bir aile günün yorgunluğunu, akşam işten geldi, havuzundan e, spor salonuna kadar, gölün başında, göl başında e, sohbetine kadar, kafeteryasına kadar, yani dışarı çıkma ihtiyacı duymadan bütün sosyal hayatını burada idame ettirecek şekilde planladık. Yani kırk üç dönümü gettolaşmış bir şekilde başka bir tabirle planladık. Yani dışarıya ihtiyaç duymadan sınırları içerisinde her şeyi yapabilecekleri, alışverişlerini de yapabilecekleri şekilde planladık. O yüzden Northland şu anda büyük rağbet görüyor.
Proje, otuz beş bin metrekare alanın tamamı içinde sandalların gezeceği dört bin yüz metrekarelik sitenin kendisine ait göleti, peyzajı ve Kartaltepe kent ormanlarına nazır konumuyla her daireye yeşil ve mavinin kucaklaştığı şehrin merkezinde eşsiz bir manzara sunmakta.
Bizim zaten kendi bünyemizde otuz beş dönüm peyzajımız var. İçinde dört bin yüz metre biyolojik göleti olan, daha önce de söylediğim gibi. Aynı zamanda etrafımızda tamamen yeşil alanla kaplı. Bizim batı cephemiz seksen dönüm park. Doğu cephemiz ise bir milyon yüz bin metrekare Kartaltepe kent ormanına bakıyor. Yani dolayısıyla yine kuzey aksımızda, güney aksımızda parklar var. Tam bir yeşilin ortasındayız biz.
Son teknoloji bütün uygulamaları projelerinde uyguladıklarını belirten Sayın Selahattin Uslu sözlerine devam ediyor.
Biz e, fore kazık sistemiyle kullandık burada ve konvansiyonel kalıp sistemiyle yapıyoruz binalarımızı. E, tabii ki şu an biliyorsunuz doksan dokuz depreminden sonra tamamen bütün Türkiye'deki bütün yapılar depreme dayanıklı yapılıyor. Biz de e, dikey mimaride özellikle e, hiçbir şeyden taviz ver, vermedik. Mantar döşeme, art germe, yani son teknoloji bütün uygulamaları Northland Ankara'da uyguluyoruz ve bizzat kendimiz yapıyoruz.
Sayın Selahattin Uslu, tüm dairelerin modern teknolojiyle donatılmış akıllı ev sistemine sahip olduğundan bahsederek sözlerine devam ediyor.
Biz burada tamamen profesyonel bir ekiple çalışıyoruz. E, iç mimaride de e, gerek genel mimaride de profesyonel bir ekiple çalışıyoruz. Mimarımızın planlamasına harfiyen uyuyoruz. E, dairelerimiz tamamen akıllı ev sistemiyle planlandı. Yerden ısıtma yapıyoruz bütün daireleri. O da o termostatlara dahi dairenize e, gelmeden uzaktan kumandayla ısıtmayı, soğutmayı yapabiliyorsunuz.
E, efendime söyleyeyim, dairenizdeki herhangi bir hırsızlık durumunda, yangın durumunda size ikaz geliyor. Aynı zamanda Eylül ayında programımıza yüklenecek, daha doğrusu akıllı ev sistemimize yüklenecek bir arayüzle sağlığım sistemi var. Biliyorsunuz son dönemlerdeki e, sağlıkla ilgili e, önemli aşamalardan geçti Türkiye. Yani sizin ateşinizi, tansiyonunuzu ve günlük sağlığınızı sistem kontrol ediyor kolunuza taktığımız bir bileklikle ve e, onu o sayfaya kaydediyor. Allah muhafaza başınıza bir şey geldi, evde düştünüz, en yakınınıza haber veriyor. Yani tam akıllı ev sistemi dediğimiz sistemle donatılı ev.
Yatırım değeri yüksek bir alanda olduklarını belirten Sayın Selahattin Uslu sözlerine devam ediyor.
Kesinlikle biz önümüzdeki yatırım değeri yüksek bir alan olarak plan düşünüyoruz. Çünkü e, bizim bulunduğumuz lokasyon tam çevre yolunun içerisinde, e, Keçiören'in kuzey aksında. Yani bulunduğumuz interlantı düşündüğümüz zaman oto, e, çevre yoluna e, çıkışımız çok kolay ve buradan havaalanına çok yakın bir mesafedeyiz. Sadece on üç kilometredeyiz. E, Ankara'daki bütün iş merkezlerine çok yakın bir noktadayız. Yani bizim e, doğu aksımızda siteler, batı aksımızda e, Ostim var. Yani tam iş dünyasının merkezindeyiz biz. Yani konut olarak merkezindeyiz ve havaalanına ulaşımımız çok kolay. Çevre yolunun kenarındayız, lojistiğimiz çok kolay.
Faizlerin düşürülmesiyle şu anda ev almanın tam zamanı olduğundan bahseden Sayın Selahattin Uslu sözlerine devam ediyor.
Şu anda Türkiye'de ev alma vakti midir? Evet. Neden? Çünkü son iki üç yıldır yaşadığımız süreçte inşaat firmaları maliyetleri fiyatlara yansıtamadı. En son işte ülkemizde çıkan sıfır altmış dört kampanyasıyla fiyatlarda kıpırdanma olsa da henüz daha konutlar gerçek değerine gelmiş değil. E, yurt dışındaki vatandaşlarımızın da şu anda dövizleri Türk lirasına karşı değerli olduğu için Türkiye'de konuta yatırım yapma vaktidir diye düşünüyoruz.
Şu anda zaten e, ülkede herkesin fedakarlık etmesi gerektiği bir dönemden geçiyoruz. Ciddi bir dönemden geçiyoruz. Biz karlılığımızdan taviz veriyoruz ve önümüzdeki dönemde e, yine aynı fiyat politikasıyla devam edeceğiz. Yani geçtiğimiz süreçte üç yıl içerisinde konut fiyat endeksi ile enflasyon ters korelasyonunu çalıştı. E, bu açığı kapatmaya çalışıyor bazı inşaat firmaları doğal olarak ama biz fiyat politikamızda bir değişiklik olmadı. Bunu e, müşterilerimiz de zaten şu anda hissettiği için Northland'e çok yoğun bir ilgi var.
Gelecek hedeflerinden bahseden Sayın Selahattin Uslu sözlerine devam ediyor.
Biz inşaat sektöründe kesinlikle devam edeceğiz. Bizim çünkü yaptığımız en iyi iş inşaat. Önümüzdeki dönemde iki yüz konutluk bir projemiz var yine aynı lokasyonda. Şu anda mevcutta e, başlı olan bir kooperatif inşaatını devraldık. Biz neticelendireceğiz yüz otuz konutluk. Yani toplamda Integra Yapı A Ş'nin e, önümüzdeki dönemde yaklaşık dört yüz elli konut e, tamamlama taahhüdü var. Artı önümüzdeki sene başlayacağımız iki yüz konut daha var. O da bu bölgede.
İzleyicilere mesajını ileten Sayın Selahattin Uslu sözlerini sonlandırıyor.
Bizim sloganımız şehrin içinde, alışılmışın dışında. Hakikaten de şehrin içindeyiz aslında ama alışılmışın da biraz dışındayız.